Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Efe Aksesuar firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Efe Özkara ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Efe Bey.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Efe Bey, burada bulunmak gerçekten çok büyük bir keyif. Çünkü o kadar keyifli ürün yelpazeleri tek bir noktada bizlerle buluşturulmuş ki diliyorum ki bu yelpaze daha da genişleyerek hep bizlerle olur. Burada fuardayız, malum fuarda ve TÜYAP'ta olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Gerek Türkiye'm dışında dünya konuklarını gerekse Türkiye konuklarını ağırlıyoruz. Öncelikle sorum, fuar nasıl gidiyor olacak?
Evet, fuardan beklediğimizin de üstünde inanılmaz verimli geçiyor. Gerek yerli dediğiniz gibi gerek yabancı müşterilerimiz ziyaret ediyorlar. TÜYAP fuarı zaten her zaman katıldığımız bir fuar. Bizim için ve sektörde olan arkadaşlar için de hayırlı olsun.
Süper. Yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda. Burada tabii ki Efe Aksesuar deyince de aslında çok henüz bir bebek firma geliyor aklımıza.
Doğru.
Ama bu bebeğin çok çabuk koşmasındaki sebep çok ama çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmişin bizlerle Efe markasıyla buluşması. 35 yıllık bir geçmiş, 35 yıllık bir tecrübe, ikinci nesil olarak sizin de katkılarınızla bugünlere gelmiş ve Efe doğmuş. Efe Aksesuar olarak ve yılların tecrübesi olarak binlerce ürün yelpazesi kaliteden asla ödün vermeden bizlerle buluşturulmuş.
Doğru.
Biraz anlatalım mı Efe nasıl doğdu diyelim.
Efe firması dediğiniz gibi çok yeni, daha bebek bir firma. Yaklaşık bir yıllık bir firmayız. Ama 35 yılın birikimiyle geldik buralara. Dolayısıyla ürün yelpazemiz, kalitemiz zaten daha önceden de tescillenmişti.
Kesinlikle. O marka şu anda Efe ile tekrardan doğdu mu diyelim aslına bakarsanız, değil mi?
Devam ediyor. Doğdu diye, tekrardan doğdu diyebiliriz.
Sevgili dedemizle başlayan dedemizin adı Efe, sizin adınız Efe ve inşallah bu Efe bizlere ve Türkiye'me de uğur getirir.
Dedemiz, evet.
Çünkü ben biliyorum ki tüm Türkiye'mde var olmanın yanı sıra ülkeler bazında da bizlerlesiniz. Adımızı yurt dışına duyurduğunuz için de sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tabii ki ihracatta çok başarılıyız.
Değil mi?
Ülkemizde de 81 tane bölgemizde, 81 tane bayimizde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Süper. Burada tabii ki İstanbul firması olmanın bizlere ayrıcalığını yaşatıyorsunuz. Üretici bir firma olmanın bizlere ayrıcalığını yaşatıyorsunuz. Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Şu anda 70 kişilik bir kadromuz var.
70 kişi.
Evet, ürünlerimizden bahsedeyim size.
Hı hı.
Mobilya aksesuarında zamak, plastik, alüminyum, porselen, deri üzerine minimum ürünler var. Yaklaşık akla gelen inanılmaz.
Akla gelen değil mi?
Yaklaşık 3000 taneye yakın 3000 modelimiz var. Kaplamada çok iddialıyız. Kaplamada her rengimiz var. Zaten babamız, dedemiz de kaplamadan geldiği için evet, kalite işin periyiz.
<laughs> Değil mi? İşin piri izliyoruz.
Kaplamada işin periyiz.
Kesinlikle. Yani burada yurt dışındaki firmalar genelde ikinci, üçüncü, dördüncü nesil boyu devam eden firmalar olur. Türkiye'de de bir ayrıcalığı yaşıyoruz aslında sizlerle. Burada üçüncü nesille röportaj yapmanın farklı ayrıcalığını yaşıyorum ben de. Ve diliyorum ki dördüncü, beşinci nesiller boyu da bu keyif hep bizlere yaşatılır sizler sayesinde.
İnşallah.
Burada dediğiniz gibi ürün yelpazelerinin kalitesi, güveni, müşteri memnuniyeti gerçekten tescilli ve yıllardır bunu yaşadık ve uzun yıllar boyunca da yeni doğan Efe ile bunu yaşayacağız.
İnşallah.
Burada peki satılan ürün yelpazelerinin gerek Türkiye'm olarak ve gerekse dünya ülkelerine ihracat olarak ne kadar arkasındasınız diyorum.
Biz ürünlerimizin dediğim gibi kaplama, asıl ürünü ortaya çıkaran kaplama ve biz kaplamada 35 yıllık bir tecrübeyiz. Dolayısıyla ürünlerimizin 10 yıla kadar arkasındayız.
Süper.
Hiçbir problem olmaz.
Ama diyoruz ki sadece bununla da kalmıyoruz. 10 yılı aştı. Gene burada Efe var olduğu sürece de değil mi?
Tabii ki Efe firması 40 yıldır var. Bundan sonra da olmaya inşallah devam edecek.
Değil mi? Yıllar kolay kazanılmadı diyorsun.
Tabii ki biz hep buradayız.
Burada tabii ki üretici firma olmanın o kadar keyfini yaşatıyorsunuz ki yani bir aksesuarı tekrardan size aynısıyla tekrardan tarif ederek yaptırmak mümkün. Yani bu da bize çok büyük bir keyif veriyor.
O.
Gerek son tüketici olarak gerek sizlerin toptan anlamında buluşturduğu firmalar anlamında tabii ki çok büyük artılar. Burada termin de tabii ki çok önemli. Gerek Türkiye'de gerek yurt dışında yapılan çalışmalarda çok kuvvetli bir firmayız. Üretimi yapan firmayız. Çok iyi bir depolama sistemimiz var ve bu ürünler anında, dilediği anda kişiye ulaşacak kadar uzman bir kadromuz var.
Tabii.
Çalışan bu 70 kadroyu Türkiye şartlarında çarpı 3 ile yaparsak 250 kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda Türkiye adına tekrar sonsuz teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve bu başarılı yılların gelecek yıllarda da aynı kaliteyle, aynı güvenilirlikle, aynı müşteri memnuniyetiyle bizlerle olmasını dileyerek soruyorum. Hedefler neler?
Hedefler önümüzdeki sene ve bundan sonrası için grafiğimiz gitgide yükselecek. Bunu da öngörüyoruz. Bu fuarda bize bunu gösterdi. Gerek yerli gerek yabancı müşterilerden gelen talepler ve modellerimizin beğenilmesi bizi de çok mutlu etti. İnşallah bundan sonra da grafik çıta hep yukarıya doğru gider. Dediğiniz gibi 250 kişiye değil çok daha fazla Ülkemde yaşayan insanlara istihdam sağlarız.
Süpersin canım. İnşallah bu düşünceler gülen yüzünle birlikte uzun ama çok uzun yıllar, hatta diyelim ki 4. 5. nesiller boyu bizlerle olur.
İnşallah.
Sağlıcakla kal.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Efe Aksesuar firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra, uzun yıllara dayanan tecrübenin bizlerle buluşmasından sonra diyoruz ki artık aksesuar deyince firma, marka belli olmuş. Efe, söz merkez stüdyolarında.